Ne yaptı? Bir örnek veriyorum size. O zaman felaket.
Rasyonel ekonomi dedi.
Ya geç onu. Şimdi ben Kemal Derviş kavga ettim onu ne?
Ha, oradan
Bir gün bakanla resmi bir yazı geldi. Altında hazineden sorumlu Devlet Bakanı Kemal Derviş imzasıyla.
Devlet Bakanı
Müsteşar arkadaş getirdi. Efendim dedi, bir garip durum var. Böyle telaşla getirdi. Nedir dedim. Fakat o yazı bize gelmeden önce gazeteciler aramaya başlamış.
sızdırılmış.
Sızdırmış.
Bile bile.
Tabii canım.
Kemal Derviş.
Sızdırılmış değil.
Sızdırmış.
O tarihteki Bakanlar Kurulu'nun kayıtlarını incelesinler. Yalan söylüyorsam oradaki konuşmadır. Gazetecilere verilmiş. Ne yazıyor orada biliyor musunuz?
Ne yazıyor?
Sayın Bakan diyor. Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakanı. Bağkur ve SSK emeklilerinin maaşlarını önümüzdeki ay başından itibaren Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakanlığı kendi olanaklarıyla karşılayacaktır.
Allah Allah. Nasıl oluyor bu?
İşte yazıyı söylüyorum işte.
Nasıl var mı öyle bir ekonomik imkanınız?
<laughs> Var tabii. Olmaz olur mu? Ya şöyle kaldım. O gün de bu sabah geldi. Gazeteciler haber vermiş. Öğleden sonra, pardon işte 10'da da Bakanlar Kurulu var. Tepem attı. Bakanlar Kurulu toplantısı başlamadan önce bir de 2-3 bakana söz veriliyor. Usul öyle. İşte o Bakanlar Kurulu'nda olanlar hepsi şahittir. Kaldı ki Bakanlar Kurulu'nun tutanağı var orada.
Evet.
Şimdi söyleyeceğim şeylerin ya mesela bu biraz sonra anlatacağım şeyin en önemli şahitliği de Sayın Cumhuriyet Halk Partisi'nin şu anda basın sözcülüğünü yapan Sayın
Faik Öztrak.
Faik Öztrak. Ya benim kafa gidiyor.
Estağfurullah.
Faik Bey'i ben çok severim. Çok düzgün, dürüst bir insan.
Hı hı hı. Eski hazine müsteşarlarından, evet.
Evet. O da müsteşarı onun. Sayın Başbakanım dedim. Bir şey arz edeceğim. Buyurun dedim. Ecevit, rahmetli Ecevit'in yanında bir şey, yani yanında bir başka şey var. Hüsamettin var. Onun yanında da bu Kemal Derviş oturuyor. Biz de buradayız. Buyurun dedi Sayın Bakan dedi. Dedim ki Kemal Derviş denilen arkadaş, Sayın Başbakanım, şu yazıyı yazdı bana, haberiniz var mı dedim. Nedir Sayın Bakan dedi. Okudum.
Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakanlığı'na. O tarihte şeyler birleştirilmemiş. Daha sonra biz kanunla birleştirdik.
Hmm. Birleştirdiniz.
Emekli sandığı Maliye Bakanlığı'na bağlıydı. O şey yani emeklileri filan. Bizde Çalışma Bakanlığı'nda Bağkur ve SSK'lılar vardı. Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakanlığı'na. İşte bir diyelim Ocak'tan itibaren neyse işte SSK ve Bağkur emeklilerin maaşlarını hazineden bir katkısı olmayacaktır. Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakanlığı kendi imkanlarıyla ödemeyi yapacaktır bilginize, gereğini.
Çok.
Anlamadım dedi <laughs> rahmetli. Dedim böyle, yanınızda oturan dedim böyle. Bu adam, bu adam dedim.
Kemal Derviş'i gösterdiniz.
Evet. Ben Sayın Bakan dedim. Sen dedim uzaydan mı geldin? Rahmetli Ecevit, orada kabinede olanlar çok iyi hatırlarlar. Aman bir hırgür çıkmasın diye hemen şey yapardı. Böyle bir sorun olunca koalisyon şeyinde her partiden bir bakanla <laughs> bir kurul kurar. Siz kendi aranızda bir istişare edin sonra bakalım filan diye. Şeye sordu Hüsamettin'e, benim de haberim yok dedi.
O niye yapmış onu? Yani bir kaos planım varmış.
Ben evet.
Yani insanları isyana teşvik eden bir şey SGK Bağkurlarla ilgili olan konu.
Bak Rıdvan Beyciğim, bak tarihe not düşen bir şey söylüyorum. Belgeli.
Peki bu önümüzdeki süreçte hani Kemal Derviş'in yerine Mehmet Şimşek gelmiştir dediniz. Ve artı şu anda da Merkez Bankası'nın başına gelen hanımefendiyle ilgili de endişelerinizi söylediniz. Yani ne bekliyorsunuz? Türkiye'nin o kadar fazla cari açığı ve sorunu problemi varken bir risk alınabilir mi?
Bunlar,
Yani Türkiye resesyona mı girecek?
bak ben size söyleyeyim. Kemal Derviş niye geldi o zaman? Bak,
Türk vatandaşı olarak Türkiye ekonomisini düzeltmeye geldi.
hadi geç onu. Yabancı yatırımların, yabancı sermaye gruplarının Türkiye'deki yatırımlarını garanti altına alma.
Hmm.
O tarihte,
O da bir mantıklı bir şey ama cümle bu.
tamam canım işte ben,
Yani yatırımcı ve güvenilir bir yönetim ister. Yaşar Okuyan da bunun için biçilmiş bir kaftandır. Gelir yatırımını yapar. O da önemli.
o tartışılmaz, o başka bir tartışma konusu.
Tabii o da önemli. Tabii tabii.
Ben anlamam, ben niye geldiğini söylüyorum. Nitekim öyle bir pompaladılar ki bunu. Mesela herkes, yani gazeteler falan, yani uluslararası bir destekle geldiği için mesela şunları Kemal Derviş geldi yaptığı hal anlaşılır zannederler.
Hmm.
Bir, Merkez Bankası'nın bağımsız hale gelmesi.
Hmm.
Gelmeden, Kemal Derviş gelmeden önce biz çıkardık. O hükümet çıkardı. Kemal Derviş'le hiç alakası yok. Bankacılık Düzenleme Denetleme Kurulu Başkanlığı.
BDDK, evet.
Bunu biz kurduk. Kemal Derviş gelmeden önce çıkardık. Elektrik Piyasası Düzenleme Kurulu.
O da çok önemli.
Bunları bize, bütün o reform dediklerimizi hepsi biz çıkardık.
Evet, evet, evet.
Peki Kemal Derviş geldikten sonra ne oldu?
Hazıra kondu.
Kemal Derviş bunları sanki o çıkartmış gibi bir algı yaratıldı ve esas yabancı yatırımları garanti altına alan yasalar çıkartıldı.
Uygulamaya geçti.
Yani Batı'nın avukatlığı için geldi. Şimdi geliyorum diyorum. Ben aynısını söylüyorum.
Kim için söylüyorsun?
Mehmet Şimşek için söylüyorum. İşte kayda giriyor. Sayın Cumhurbaşkanı'na da buradan sesleniyorum. Bu Mehmet Şimşek'e çok dikkat edin. Bu Merkez Bankası'nı teslim ettiğiniz hanımefendiye çok dikkat edin Sayın Cumhurbaşkanım. İkinci bir Kemal Derviş vakasıyla karşı karşıyasınız. Benden hatırlatması.
Peki var mı ikisi dışında özellikle bu hazinenin ondan sonra Merkez Bankası'nın ve maliyenin dışında bunun arkasında, perde arkasında ondan oraya gelmesini sağlayan farklı bir irade var mı?
Arkadaş ben
Hayır, hayır, sizin yani belki o üçüncü bir isim var mı anlamında sordum.
ismi filan bilmem. Ben bunların aynı Kemal Derviş gibi yabancı yatırımcıya, ha evet, Türkiye'nin menfaati olmayacak burada.
Adına çalışacağını, vatandaşın özellikle refah ve düzen için pek bir şey yapmayacağını, faiz sistemini artıracaklarını, rasyonel ekonomide küresel düzene geçeceklerini.
Evet, evet. Ya ay. İşte Rıdvan Beyciğim, bakın Kemal Derviş örneğinden bir örnek verdim.
Evet.
Siz bile dediniz nasıl olur bu? Kamuoyu bunları bilmiyor.
Bilmiyor, evet.
Benim burada Yaşar Okuyan olarak, şimdi bana diyorlar ki ya sen müneccim misin? Ya niye müneccimim abi?
Evet, evet, evet.
Ben 52 sene gazeteciyim. 52 sene siyasetin içinden geldik. İdam sehpalarından geldik. Kendi adımıza bir şeyimiz yok.
Evet.
Ve ben yine şu CHP tartışmalarında diyorum ki ya yapmayın. Bak Tayyip Erdoğan iktidar, Tayyip Erdoğan'a yarıyorsunuz. Bu CHP tartışmalarına son verin. İçe kapanın. Kimi ne zaman kongre yapacaksanız yapın. Milletin ağzına düşmeyin. CHP'nin tartışmalar öyle bir boyutlar alıyor ki düşün, genel başkan yardımcısı bir tanesi hepsini uyarıyor. Genel başkana karşı diyor eleştirileri de daha dikkatli olun diyor. Ben söylemiyorum. Öbürü işte Özgür Özel beyefendi, Şener'i listeye koyup oy verdirttiğimiz için özür diliyoruz diyor. Peki ben de şimdi söylüyorum. Benden de özür dileyecek misin? Madem sen artık hükmü şartı şu ne?
Bence özür dilemeliler. Ben de ekranda bazen konuyu
Ben de diyorum ki Özgür Özel'e madem
sizin bilginiz dışında ben sizden özür dilenmesi gerektiğini ben de bazen bahsediyorum. Size haksızlık yapıldı.
tamam hayır ya ben de diyorum ki arkadaş madem Abdüllatif Şener'e böyle dediğimiz hayal kırıklığı bir listeye koyup oy verdirttiğimiz için özür diliyoruz.
Evet, evet.
O zaman sen şunu şu anda ben niye Özgür Özel, Özgür Özel değil derdim. Şu anda bir numara.
Bir numara, evet.
CHP hükmü şahsiyetinin genel başkanı olmadığı için o temsil ediyor.
Evet.
Ben de diyorum ki Özgür Özel.
Mecliste. Evet.
Grup işte hepsi.
Tabii tabii.
Sorun. Buyurun.
Yaşar Okuyan'dan da özür dileyin. Hatta seçimde yalan söyleyen seçim gecesi Ekrem İmamoğlu ve Mansur Yavaş da özür dilesin. Yani bunlar çünkü özür dileyen ilk önce seçmenden özür dilenmesi gerekiyor.